Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Bugün yayınımızda Şükrü Kamber'le, meslektaşımla birlikte Almanya'yı konuşacağız. Almanya'da yaşayanları nasıl bir gelecek bekliyor, bunu ele alacağız. Özellikle ekonomik açıdan işçileri, emeklileri, sosyal yardım alanları ve esnafları nasıl bir tablo bekliyor, bunu konuşacağız. Şükrü abi, Almanya'da hükümet krizi vesaire bunları biliyoruz. Ele de aldık pek çok kez. Sen Almanya'nın ekonomisini nasıl görüyorsun?
Şimdi e, bizdeki rahmetli Süleyman Demirel'e atfedilen güzel bir söz var. Tencere kaynamasa iktidarı götürür diye. Şimdi birincisi Almanya'da birinci sorun her zaman tencere meselesidir. Tencere kaynamasında sıkıntı varsa orada problem vardır. Şimdi hem Almanya'da hem Avrupa'da, hatta dünyanın her yerinde şu anda bu artık yaygın bir sorun, ciddi bir tencere sorunumuz var. Yani bundan çok kısa süre önce kolayla ulaşabildiğimiz her şey bugün çok uzak. Yani bir ev, bir araba veya bir şey, bazı bir takım ihtiyaçları elde etmek bugün her zamankinden daha pahalı. Bu dünyadaki bütün iktidarları istisnasız seçimle olan bütün iktidarları zorlayan bir şey. Almanya'da da zorlayacaktır. E Almanya'da zaten koalisyon fiilen dağılmış durumda. Bir seçim dönemi var. Ama insanların işte bu seçim dönemlerinde biraz mantıklı davranmalarında büyük bir e, önem var. Çünkü siz birini seçiyorsunuz, sonra onun seçtiği siyasi kararlar sizin bütün hayatınızı etkiliyor. Hani bazen ya ne olacak bir oyun var, ne önem var ki diye düşünebiliyor insanlar, öyle değil. Sizin seçtiğiniz kişinin aldığı siyasi kararlar sizin tencerenize de, sizin evinize de, sizin ailenize de, günlük yaşamınıza da doğrudan etkiliyor. Almanya'nın verdiği en büyük, en yanlış kararlar. Bir, Almanya İkinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş olmanın psikolojisiyle hala kendisini Amerika'nın bir uydu devleti olarak görüyor. Bir kere Almanya'nın başta bundan bir kurtulması lazım. Ki bundan sonra bu e, duruşu sergileyen politikacıların geleceği olacağını düşünüyorum Alman siyasetinde. Yani Amerika ne derse eyvallah diyen, Amerika'nın güdümündeki uluslararası kuruluşlar ne derse onların her dediğini harfiyen yerine getiren, kendisine verilen görevleri bil hakkın böyle hiçbir sorgulamadan yapan devlet ve bu devlet yöneten yönetici profili artık de oyun dışı kalmak zorunda ki bunun ayak izleri de geliyor. Dünyada aslında böyle iki tane ülke var. Birisi Japonya, birisi de Almanya. Resmen e, ordusu olmayan, savunması Amerika'nın kontrolünde üsler yoluyla yapılan ülkeler. Şimdi böyle olunca savunması, ordunuz yoksa, savunmanız başka bir ülkenin elindeyse onun her dediğine mahkumsunuz. İşte adam savaşa giriyor. Ukrayna'da bir savaş oluyor. Bunu kışkırtıyor kendisi çünkü koca bir kıtada dünyadan bağımsız, Amerika için söylüyorum. Ama sen Almanya'sın. Rusya ile ilişkin var. Enerji alıyorsun. Hiçbir şey olmasa bir tek enerji ilişkin. Diğer bütün siyasi şeyleri bırak. Enerji ilişkin yeter. Sen kendisinin kendine, kendi, sana dikte edilen politikaları uyguladığın için, enerji konusunda bağımsız davranmadığın için bugün ta o olay geliyor, bütçede deliklere yol açıyor. Bütçeyi E, sıkıntıya sokuyor. Kesintiler meydana geliyor. Devletin yaptığı sübvansiyonlar azalıyor. E, devletin az, o zaman da ne oluyor? Gelir düzeyi düşük bütün kesimler tenceresinde bu direktmen yansıyor. İşte o yüzden seçimlerde yapılacak sonuçlar çok önemli. Lütfen sadece insan hakları, demokrasi, özgürlük gibi artık palavra olduğuna inandığımız kavramlarla siyaset yapan siyasetçiler değil, somut olarak ülkesinin bağımsızlığı için, kendi bulunduğu toplumun çıkarları için politika yapan insanların tercih edilmesinin çağı geldi. Almanya'da bu, bu Almanya ve Alman toplumu, Almanya'da yaşayan bütün insanlar da bence böyle bir ikili tercihle karşı karşıya.
Almanya'nın yapmış olduğu hatalar zinciri Merkel döneminde başladı. Merkel enerji konusunda ülkesini Rusya'ya mahkum etti, Putin'e mahkum etti. O dönemde pandemi patladı, üretim zincirleri kırıldı ve Merkel daha sonra koltuğunu şu anki işte şansölye Scholz'a bıraktı. Bunun döneminde de, yani Scholz'un döneminde de Rusya-Ukrayna savaşı çıktı. Ne yaptı? Putin vanaları kapattı. Enerji, petrolü, doğalgazı kapattı. Bu kadar üreten bir ülke dışa bağımlı enerji konusunda petrolü dışarıdan alıyor, doğalgazı dışarıdan alıyor. Yani ülkenin hayati meselesi. Ve o dönemde aslında Almanya'yı kurtaracak olan ülke Türkiye'ydi. Şöyle ki bildiğiniz üzere Türkiye Doğu Akdeniz'de petrol, doğalgaz arama çalışmaları yürüttü. Ve yine Scholz'un döneminde, şu anki şansölyenin döneminde Avrupa Birliği eliyle Yunanistan'ın da kışkırtmasıyla Türkiye'nin aramalarına isyan bayrağı açıldı. Tehdit ettiler Türkiye'yi. Yunanistan hayır dedi. Ne yaptı Yunanistan? İsrail anlaşmalar yaptı vesaire. Fransa işin içerisine girdi. Türkiye'yi bu iş için pause yaptılar, durdurdular. Oysa ki Almanya Türkiye'ye sen bu doğalgazı, petrolü çıkar, Avrupa Birliği olarak da biz senden alalım deseydi Rusya'nın bu tek elini kıracaktı. Daha rahat olacaktı. Şu anda siz doğalgaza daha çok para ödüyorsanız, petrole daha çok, benzine daha çok para ödüyorsanız işte nedenlerinden bir tanesi bu. Şu anda Almanya'nın doğalgazı nereden geliyor? Gemilerle. Kuzey Afrika, Fas, Tunus, Cezayir, yani Kuzey Afrika ülkelerinden ve Katar'da ağırlı, ağırlıklı olmak üzere buralardan geliyor. Şimdi bu sürdürülebilir bir durum mu? Hayır değil. Şimdi öyle ya da böyle Almanya Türkiye ile masaya oturmak zorunda. Avrupa Birliği'nin şımarık çocuğu olan Yunanistan'ın amiyane tabirle her gazıyla, söylediğiyle Türkiye'ye karşı bir cephe alan Avrupa Birliği görüyoruz. Yani o kadar çok kindarlar ki kendi çıkarlarını bile görmezlikten geliyorlar Türkiye için. Kıbrıs Rum kesimi de biliyorsunuz. İşte Avrupa Birliği üyesi, Türkiye düşmanı zaten. Hal böyle olunca Almanya'yı eğer bu kafadan çıkmadığı sürece kötü günler bekliyor. Almanya'da yaşayan vatandaşlarımız da bundan etkilenmeye devam edecek. Tencere dedin abi. Tencere kaynamıyor arkadaşlar. Emekliler perişan durumda. Sosyal yardım olmasa emekliler aç Almanya'da. Bak net bir şey söylüyorum. Hemen bunu farklı noktaya çekecekler. Emekli yirmi beş otuz yıl boyunca çalışıyor. Almanya için alın teri döküyor. Aldığı para beş yüz altı yüz euro. beş yüz altı yüz euro sosyal olmasa aç değil midir? Ayrıntılı anlatıyorum ki tepki olmasın diye. Hemen Türkiye ile kıyaslıyorlar biliyorsun abi. Yani Almanya'yı ben ekonomik olarak bu kafada gittiği sürece iyi görmüyorum.
Şimdi aslında savaştan önce şimdi Merkel dediğin gibi bir karar verdi. E, doğru ya da yanlış. O ikinci bir şey. Sonuçta en yakın pazar Rusya olduğu için oradan enerji almaya başladı. Aslında Ukrayna Savaşı olmadan önce başka bir yol hatırlatayım. Baltık Denizi'nde Rusya ile Avrupa arasındaki doğalgaz e, boruları Baltık Denizi'nin orada bombalandı biliyorsun. Ve sonra bunun failinin Amerika olduğu çok fazla güçlü dile getirildi. Aslında ne yaptılar biliyor musun? Ey Almanya, sen Merkel dahi olsan ki o dönemin en Avrupa'daki en güçlü lideriydi hatırlarsan. Sen Merkel dahi olsan benim güdümüm dışında hareket edersen işte ben seni böyle cezalandırırım. Deminden beri ne anlatmaya çalışıyoruz? Ülkesinin çıkarlarını düşünen ve uluslararası yapının adamı olmayan insanların, yani bizim Türkiye'deki Türkiye'de kullanılan tabirle yerli ve milli dediğimiz kavramdaki insanların önemi burada ortaya çıkıyor. Bak sen basit, basit bir bağımsızca bir hareket ediyorsun. Adam gidiyor oradan seni cezalandırıyor. Almanya'dan bir itiraz duyduk mu? Merkel karşı çıktı mı? Hani bazen Tayyip Erdoğan'a kızıyorlar ya, ey Avrupa dediğinde. Dedi mi Amerika'ya? Ey Amerika, en yakınındaki enerji kaynağı Rusya'ya. Sen Baltık'ta bunu bombalayarak benim hayat can damarımı kesiyorsun. Ey Amerika bunu niye yapıyorsun diye bir itiraz yok. Var mı? Yok. Yok oldu. Merkel gitti. Schulz geldi. Yarın o gider, sosyal demokrat ambalajı başka birisi gelir. Yani ambalajlar değişiyor. Ama bu insanların tamamı Amerika tarafından şu anda temsil edilen küresel gücün elemanları, hiçbirisinin Almanya'nın çıkarlarını falan düşündüğü yok. İşte bizim insanımız da, oradaki Alman halkı da, o Almanlar da, herkes de tercihlerinde bulunurken hani Türkiye'deki tabiriyle yerli ve milli denilen adamları tercih edelim. Tabii onların da bir sürü defosu var, ırkçı yanları var. Hani burada nedir? Ee, iyinin kötüsünü tercih et, kötünün iyisini tercih etmek durumundalar. Ama eğer Almanya bu bağımsızlığını bir şekilde halletmezse, bağımsız politikaları izlemezse ki bağımsız politikaların içindeki en önemli yönelimlerden bir tanesi seninle bahsettiğim Türkiye ile işbirliği mecburiyeti var. Türkiye bütün enerji yollarının tam ortasında. Türkiye düşmanlıkla, çünkü onlara öyle emrediliyor. Türkiye ile ilişki kurması emrediliyor. Türkiye ile düşmanlıkla, Türkiye'yi aşağılayarak, Türkiye'yi eskiden gibi memurlarla yönetilen bir ülke olarak algılayarak hareket etmekle bu işin sonu yok. Bir kere Türkiye'nin büyük bölgesel bir güçlü devlet olduğunu kabul edecekler. Onlarla kendi çıkarları doğrultusunda bizimle dost arkadaş olmak zorunda değiller. Çıkarları için aynı masada oturup eşit şartlarda oturmayı kabul edecekler ve bunu kabul etmek zorundalar. Avrupa'nın başka çıkışı yok. O yüzden e, herkesin seçim yaparken bu gerçeklere göre hareket etmesini tavsiye ediyorum. Yoksa tencere gerçekten E, yanlış adamlar seçildiği müddetçe kaynamakta zorlanacak.
Evet. Yani Çin, Rusya ticaret yolları, enerji yolları konusunu değindiğin çok çok önemli. Bence Avrupa Amerika'nın boyunduruğundan, İsrail'in bu hegemonyasından hiçbir şekilde kurtulamaz. Bu kolay değil. Kurtulmaya çalışırsa rahatlayabilir. Amerika buna izin vermez. Şunu da bitireceğim. Rusların güzel bir atasözü var. Eğer ayıyla dans edersen bu dansın ne zaman biteceğine ayı karar verir. Avrupa'nın ayısı da Amerika. Amerika bugün Almanya başta olmak üzere Avrupa Birliği'ni kendi bir şubesi gibi kullanıyor. Genel merkez Amerika. Böyle bir tablo var. Şükrü abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli izleyicilerimiz, sizler de lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazın. Gerek anavatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Herkese sevdikleriyle birlikte güzel bir gelecek diliyoruz. Hoşça kalın.